Efendim?
Alo, ne haber moruk?
Eyvallah kardeşim, sağ ol. Senden ne haber?
İyi ya, ne olsun, stüdyodayım ben de.
Bitti mi parçaların mixi?
Bitti bitti. Son bir intro kaldı. İstersen gel onu da bitirelim hemen.
Erkan'la işimiz vardı ama dur bir sorayım. Erkan, ajansa gidelim mi?
Olur moruk, fark etmez benim için.
Tamam moruk, saat 5'te ajansta olacağım. Taz da orada olsun, birlikte halledelim.
Okey, ben Taz'a söylerim. 5'te burada ol.
Oldu o zaman. Ajansta görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Tamam, sen de bye. Bu rap farklı, bu style farklı, bu karı azdı. Bu karı azdı. Lanet olsun. Bitch. Bu rap farklı, bu style farklı, bu karı azdı. Bu karı azdı. Lanet olsun. Bitch.